Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizinle Windows 7 Ultimate nasıl etkinleştirilir, onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim siteme giriyoruz arkadaşlar. Benim sitemin linki zaten alt açıklamada vereceğim. Burada verdiğim https not derisine giriyorsunuz arkadaşlar. Ben niye key ve key'leri kendim vermedim? Çünkü doğru olmazdı. Nasıl olsa adamlar bundan para kazanıyor. Ama yani adamlar salak gibi bir şey işte, her neyse. Buradan key'leri alıyorsunuz arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz. Sistem türünüze göre. Sonra işte ben zaten burada da anlatmışım. İlk önce bilgisayara sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. İşte burada ürün anahtarını değiştirin var. Buna tıklıyoruz. Sonra karşımıza böyle bir sayfa giriyor. Kopyaladığımız key'i buraya yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Ve Windows 7'niz artık etkin arkadaşlar. Bazı key'lerde olmayabilir bu. Ama illaki bir tanesinde çıkacaktır arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.